Komutanım, tedavisini tamamladılar. Durumu iyi. Sorguya hazır.
Sen mi sorgulayacaksın beni?
Beğenmediysen Enver Bey'i çağıralım. Ne de olsa hukukunuz var. Ona daha rahat açılırsın.
Çok merak ediyorum. Enver gerçekten hayatta mı?
Bunu asla öğrenemeyeceksin.
O zaman niye tedavi ettiniz beni?
Anlatman gereken şeyler var. Sen onları anlatana kadar biz ölmeni istemiyoruz.
Enver gelmeden bir şey anlatmam. Sen benim muhatabım değilsin.
Beni muhatap kabul edersin umarım.
Şamil Bey.
İnsanlar hep düşmanlarını gölgelerde ararlar. Öyle değil mi Brad? Oysa saklanmanın en iyi yolu göz önünde olmaktır.
Abi en azından mutfağa birini alsaydık.
Ne oldu Sabri? Silah sıkmak zor gelmedi de kahve yapmak mı zor geldi?
Estağfurullah abi. Senin için her şeyi yaparım. Ama sen benim pişirdiğim kahveyi beğenir misin? Onu bilemedim.
Kimseyi istemiyorum Sabri. Bir süre burada olduğumuzu da kimseye söyleme. Gelip gidenle uğraşacak halim yok.
Abi Ömer Korkmaz.
O ayrı. Ona söyledim ben zaten.
Beni nerede alt ettin biliyor musun?
Cenevre'de, Dışişleri heyetindeki en uzlaşmacı, en korkak görünen delege ben olduğum için herkesten şüphe ettin, benden etmedin.
O yüzden Mümtaz Hoca'yı öne sürdün. Biliyordun ki onun uzlaşmaz tavrı krize neden olacak. Sen ne kadar tavizkar görünsen de netice istediğin gibi oldu.
Büyük istihbaratçıların en büyük sıkıntısı körlük. Bu körlüğe neden olan şey ne biliyor musun?
Kibir. Haklısın ama kibirli olmamız için haklı nedenlerimiz var. Dünyayı biz yönetiyoruz.
Ama artık dünyanın bu bölgesini yönetemiyorsunuz.
O yüzden bölgede kriz bitmiyor. Biz yönetiriz. Yönetemediğimiz yerde krizler bitmez. Sonra gelip bize yalvarırlar. Bizi yönetin diye.
Size ikinci Sykes Picot'u yaptırmayacağım Brad.
Öyle biri ilgileniyor ki o meseleyle, senin kurnazlığın bile işe yaramaz Şamil Bey. Ne bölgede ne dünyada ona engel olabilecek hiç kimse yok.
Abi sizi bekliyor.
Hayırdır? Tatar mafya babalığını mı bıraktı? Bu ne böyle doktor yazıhanesi gibi?
Mafyayı bilmem de İskender'in babalığını bıraktı.
Ferhat denen öldürmeyi becerememişiz.
Bu ara ikimiz de bu işleri beceremiyoruz. Eninde sonunda ayağımıza dolaşacak. Sen peşine düşmeyesin.
Dolandı bile.
Didem elinde.
Hadi Allah canını almıyor. Ölmedi. Bu adam ne zaman iyileşti, ayaklandı da senin bacını kaldırdı?
Yarım bıraktığımız işi tamamlayacağız. Ama önce bacıyı kurtarmamız lazım.
Ne istiyormuş?
Psikopat gidip Hüsrev'i kaldırmış. Gebertecekken polisler almış elinden. Geri istiyor.
İyi, o zaman kolay. Senin devlette kredin vardır. Söyle Hüsrev'i sana versinler.
Biz çok söyledik de kabul etmiyor.
Ben gerektiğinde devletim için çalışıyorum. Devlet benim için çalışmıyor. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz.
İyi. Üzerimize düşen ne varsa yaparız.
Ben Hüsrev'i çıkaracağım. Gidip teslim edeceğim Ferhat'a. Ama o şerefsiz durmayacak sözünde.
O zaman sen Hüsrev'le Ferhat'ı oyalarken biz de bacını sakladıkları yeri öğreneceğiz inşallah.
Eyvallah.
Kusura bakma. Derdimiz büyük, senin hatırını soramadık.
Boş ver Hamza. Derdimizi sorup yaramızı kaşımaktansa Ferhat gibi kaşırız daha iyi.
Efendim Berrin.
Ömer, Hüsrev'i buldum. Hastanede polis gözetiminde. Savcı Bey dedi ki...
Neredesin şu an?
Hastanedeyim, Hüsrev'e gidiyorum.
Sakın öyle bir şey yapmayacaksın.
Anlamadım.
Berrin çok ciddiyim. Bu işe girme.
Ne demek girme Ömer? Didem benim yüzümden bu halde. Adam polise bir şey anlatmamış. Ben belki bir şey öğreneceğim. Niye üzüyorsun beni?
Ferhat Bozdoğan yaşıyor.
Ne?
Didem elinde bana şantaj yapıyor. Eğer öğreneceğim bir şey olsa emin ol böyle konuşmazdım.
Ben görüşüp emin olacağım Ömer.
Avukat Berrin Bayraktar. Tutukluyla görüşeceğim.
Reis, Berrin Hüsrev'le mi görüşecekmiş?
Bir kere biri benim lafımı dinlese. Öğreneceğim bir şey yok diyorum. İlla göreceğim diyor.
Bırak görüşsün, belki bir şey çıkar.
İş Hüsrev'den çıkmış. Eğer onu oradan çıkartamazsak ondan da bir şey çıkmayacak.
En azından nasıl çıkaracağımızı öğreniriz. Kendini suçlu hissediyor reis. Bırak elinden geleni yapsın.
Bir kere ulan. Bir kere biri benim sözümü dinlesin. En başından beni dinleseydi işler bu noktaya gelmeyecekti.
Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Doğru söyledin ama yanlış zamanda. Şimdi canı sıkkın. Ne söylesem boş.
Kayınço gerçekten kötü gün dostuymuş. Beni savunması için manitasını göndermiş.
Sen Didem'in yerini söyle. Bak daha neler gönderiyor sana.